Babanın
Niye evden atıldın?
Ya engelli raporum vardı. Babam işte ailevi sorunlardan dolayı evden attı.
Hı hı.
2,5 yıldır sokaklarda kalıyoruz.
2,5 yıldır.
Evet.
ailevi sorun derken aç biraz. Aç aç.
Ailevi sorun nedir? Evet.
Ya üvey annemin tutumsuzluğu, işte evin tutumsuzluğu, ondan dolayı, çalışma şartlarından dolayı o camide kalıyorum, evet.
Şimdi nerede yaşıyorsunuz siz? Sokakta mı yaşıyorsunuz? Camide. Yok mu? Yani yardımdan falan faydalanamıyor musunuz? Bir yerlere başvurdunuz mu?
Ya başvuru yapmaya çalıştık da yardımcı olmuyorlar.
Olmuyor mu? Kim?
Olmuyorlar.
Belediye mi?
Ya belediye değil, bir tane barınma yeri var.
Valilik mi?
Orada da hep sıkıntılı insanlar var.
Evet.
Ondan dolayı.
%40'ın üstünde engelli raporu var. Normalde şey alması gerekiyor. Engelli yardımı. Ama ikameti yok.
Ya
İkamet olmayını vermiyorlar.
İkamet olmayınca vermiyor.
ya adres var da.
Onu da bir derdini anlatamıyor.
Ya
Borcu da var. Kimse de ikametini almıyor.
evet.
Tabii şey bankaya borcu var.
Öyle bir durum var.
Engelli raporu var ya. Aldığını harcamış. Düşünememiş. Bankada vermiş krediyi.
Sağlıklı düşünemeyince
Sağlıklı düşünemeyince o borç bitiyor. Borç katlanıyor. Babası evden atıyor borcu var diye.
eve yansıyor. Evde babası sıkıntı. Üvey annesiyle yaşıyordu.
Şimdi de kimse ikameti almıyor. Kendi de şey ev bulamıyor. Caminin avlusunda yatıyor.
Ben de dedim anlatsın bari durumu.
Evet, ben yayınlıyorum o zaman müsaadenizle.
Evet ya Uğur Kulaç.
İsminiz, soy isminiz nedir? Uğur Kulaç.
Evet.
Tamam, yayınlıyorum, inşallah birileri ulaşacaktır.
Gerekli mercilere ulaştırırsanız sevinirim.
Hangi camide kalıyorsun?
Edip Sade Camii.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum. Ekonomik gidişatı konuşuyoruz abi. Vatandaş olarak ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla ekonomi göründüğü gibi işte dünya hali. Zor günler yaşıyor ama her şey Allah'tan.
Pandemiden dolayı mı diyorsunuz abi ekonomideki kötü gidişat?
Tabii ki her şey Allah'tan. Tabii ki, tabii ki.
Siz mesela yurt dışında örneğin Almanya'daki bu pandemi şartlarını biliyor musunuz? Yani vatandaşlar ne kadar yardım aldı, takip ediyor musunuz?
Şimdi Avrupa'da Türkiye'yi kıyaslayamazsın. Yani Avrupa farklı, Türkiye farklı ama yani bana sorarsan Türk olarak Avrupa'dan daha iyiyiz.
Daha iyi diyor.
Daha iyiyiz tabii her şey.
Kıyaslayamayız dediğiniz zaman neden öyle dediniz?
Yani şöyle sağlık yönünden iyiler. Yani şartlar iyi. Ekonomi dünyada bitik ya. Dünyada bitik.
Biz hangi anlamda daha iyiyiz Avrupa'dan?
Yani rahatlık bakımından. Yani insanlar bak kalabalığa bak. Herkes alışveriş yapıyor. Ekonomi demek ki iyi. Her yer tıklım tıklım.
Yani alışveriş midir ekonominin göstergesi ya da nedir size göre ekonominin göstergesi?
Ekonomi göstergesi işte göründüğü gibi yani insanlara bakarak bir şeye tabii ki yani.
Giyim, kuşam mı?
Yani söyleyeceklerim bu kadar.
Dolar, euro yine yükseliyor. Euro 10 liraya dayandı. Bu konuda vatandaş olarak görüşleriniz nelerdir?
Konu gene Erdoğan'a gelecek.
<laughs> O kaç.
Ne düşünüyorsunuz abi bu konuda?
Ekonomiye bağlıyoruz abi. Her şey ithal olursa, ithalattan dolayı hani üretimin olmadığı bir yerde sanal para üzerinde yaşayan bir ekonomi sistemi bu olur.
Sanal para derken?
Olmayan bir para üzerinde ticaret yapılıyor. Euro dolar. Ekonomisi olmayan bir ülkenin hayali ihracatının yüksek olduğu bir ülkede euro dolar yükselir.
Gündemi takip ediyor musunuz abi?
Gündemi mi? Takip ediyorum. En basitinde kendi yaşam tarzımdan takip ediyorum. Aldığım maaş belli, giderimiz belli.
Şimdi yandaş kanalları izlerseniz, işte bir takım medyayı dinlerseniz aslında hiçbir ekonomik sıkıntı yok ülkede. Böyle bir durum var maalesef.
Onlara göre yok çünkü her şeyi güllük gülistanlık olarak göstermeleri gerekiyor.
Neden?
Kendi çevresini güçlendirmek zorunda kalıyor. Kendileri güçlü oldukları için mevcut oy potansiyelini arttırmak için, sistemin tehlikede olmadığını göstermek için onu göstermek zorundalar.
Ya bu gidişat nereye kadar? Çocuklarınız, torunlarınız var mı bilmiyorum. Onların geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Karanlık, kaygılı, güvensizlik var. Kime nasıl güveneceğiz?
Bu hale geldiniz yani.
Tabii yani bir ailenin bireyleri bir babaya güvenmese o ailenin yaşam tarzı ne olur? Dağılır. Herkes kendi kafasına göre hareket eder. Ülkede artık toplum güvensiz. Ekonomi yok. Her şey iyi gidiyor diyorlar da nasıl iyi gidiyor? Biz mi göremiyoruz?
Yani 2021'de Erdoğan 2 gün önce de konuştu. 2 gün önce yaptı bu açıklamayı. 2021'de şahlanacağız dedi. 2021'i şahlanış yılı yapacağız dedi. Böyle bir açıklaması var Erdoğan'ın.
Nasıl? Ben bunu sorgularım işte nasıl? Kişi size bir söz söylediğinde mesela nasıl, ne zaman, hangi şartlarda yapacaksınız diye sorarsınız. Şimdi nasıl, hangi şartlarda nasıl? Bugün hayvancılıkla mı yapacak? Sanayiyle mi yapılacak bu? Yani ekonomi neyle düzelir? Nasıl düzelir?
Üretim yapmak lazım.
Bugün biz memleketten geldik buraya, hayvancılık bitmiş durumda. Nasıl bitmiş durumda?
Nereden geldiniz abi?
Malatya'dan geldim ben. 90 liraya yemin torbasıydı. Bugün 130 lira. Gübre 100 liraydı, bugün 140 lira. 130 lira olan gübrenin kilosu 230 lira oldu. Mazot çiftçiye veriliyor 6 lira 80 kuruş. Bugün yat sektöründe çalışan ultra lüks tekneler 2 liraya mazot alıyor. Köylü 7 liraya mazot alıyor. Ekonomi nasıl düzelecek? Atatürk ne demiş? Köylü milletin efendisidir. Nasıl besleneceğiz biz? Ekonomi nasıl düzelecek?
Düzelmez mi abi bu gidişatla? Yani hiç umudunuz yok mu bu konuda?
Ben karamsarım. Ben karamsarım. Çünkü aldığınla harcadığın birbirini karşılamıyor.
Bu duruma geldik.
Tabii eğitim tamamen çökmüş bir durumda. Türkiye'de eğitim dershaneye gitmeden hiçbir şekilde bir öğrenci iyi bir üniversiteyi kazanmıyor. Dershaneye gitmek zorundasın. Ekonomi bitmiş.
Evet, üniversite mezunlarının birçoğu işsiz ama yapılan açıklamalar da şu yönde. Her üniversite mezunu iş bulmak zorunda değil dendi biliyorsunuz.
O zaman niye alan açıyorsunuz? Tabii niye alan açıyorsunuz? O alanı kapatacaksın. O insan ailesi ona masraf etmeyecek. Kendisine farklı bir hedef belirleyecek o kişi o zaman.
Peki abi şimdi olmaz ama hani bizi duyuyorlarsa yöneticiler, onlara ne söylemek istersiniz bir vatandaş olarak?
Şimdi onlar bilmiyorum vicdanları varsa bana göre biraz vicdan yap. Ülkelerini seviyorlarsa önce eğitimin önünü açarlar. Ekonomiyi geliştirirler. İthalat yerine ihracat yapmayı düşünürler. Ülke bu şekilde gelişir, düzelir. Şimdi bilmiyorum ben Her şey güllük gülistanlık göstermenin bir anlamı yok ki ya. İnsanlar artık biliyor. Kimse bunu bilmiyor. Kimse yemiyor yani, bu siyaseti yemiyor. Kimisi bayrak üzerinde siyaset yapıyor. Kimisi şehit üzerinde siyaset yapıyor. Halk üzerinde şehit siyaset yapılsa, ekonomi üzerinde siyaset yapılsa bence daha doğru. İnsanlar artık yemiyor yani, kimse yemiyor ama korkan insanlarımız var. Sorgulayan insanlarımız yok. O da sıkıntı ama sorgulamalıyız. Yani en başta kendimizi sorgulamalıyız.
Şimdi ben size soruyorum abi, mikrofonu uzatıyorum. Siz de bir takım cevaplar veriyorsunuz.
Evet.
Cevaplar verirken içinizde bir korku var mı? Özgürce düşüncelerinizi ifade edebiliyor musunuz?
Ben hayatımda hiç, hiç korkmadım ki. Kaybetmekten korkmadım. Çünkü olmayan bir şeyden nasıl korkacaksın?
Kaybedecek bir şeyiniz mi yok?
Benim yatım, katım, mal varlığı olarak yok ama onurum, şerefim, hasiyetim var. Onu kaybetmekten korkarım. Onun için de mal, mülk edinemedim yani. İnsanlar niye burada korkuyor, konuşamıyor, siniyor. Bu ülke bizim.
Sizin gibi halinden şikayetçi birçok vatandaşla biz elbette karşılaşıyoruz burada ama bir de madalyonun diğer yüzü var. Gerçekten de halinden çok memnun olduğunu, hatta sizin gibi konuşanlara da hain diyen vatandaşlara rastlıyoruz biz.
Ben şikayetçi değilim halimde. Ben sorguluyorum. Olması gerekeni söylüyorum ben. Bugün diyor insanlar işte eskiden böyle değildi falan filan. Bugün insanlar çöplerde ekmek topluyor. Şimdi öteki Türkiye'ye bir bakmak gerekiyor. Öteki yüzüne. Bugün borsa çöktü, adam 2,5 milyar dolar borsada milletin parasını aldı gitti. Bunun hesabını kim nasıl soracak? Devlet garantisi de değil. Niye, nasıl adam dolandırıcılık yapabiliyor ki yani? Buna nasıl izin verirsiniz siz? Mağdur olan insanlar ne yapacak?
Bilmiyorum abi.
Bunu sorgulamak gerekiyor. Ama bak insanlar, bak burada bir sürü insan geçiyor. Röportajlar da artık sıradanlaştı. Neden sıradanlaştı?
Evet, doğru.
İnsanlar korkuyor ve sonucun değiştirmeyeceğine inanıyor.
Konuşmak istemiyor birçok insan.
Tabii konuşsan ne olacak diyor. Konuşanlar gözaltına alınıyorlar. Vatan haini ilan ediliyor falan filan. Ama
Peki abi, var mı eklemek istediğiniz bir şey?
eklemek istediğim şey, insanların biraz daha sorgulaması gerekiyor. Korkmaması gerektiğine inanıyorum ben.
Bu mudur abi üstümüze düşen görev?
Eğer ben insanım, bu Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysam, biraz da vicdan ve ahlak varsa bende, ben sorgulamak zorundayım. Mazlumun hakkını da savunmak zorundayım. Ben teşekkür ederim.
Kesinlikle katılıyorum. Çok teşekkürler abi, çok sağ olun.
Sağ ol.
Sizin var mı eklemek istediğiniz bir şeyler?
Abi ben korkuyorum.
<laughs> Gerçekten korkuyorum.
Harbiden korkuyorum. Şaka yapıyorum.
Niye abi? Niye korkuyorsun?
Cidden korkuyorum ya. Niye korkmayayım ki? Yani korkmamam için açıkçası hiçbir neden yok.
Yani şöyle tamamen demokratik haklarınızla eleştirebilirsiniz veya bir şeyler sorabilirsiniz.
Şimdi o senin başta söylediğin şey demokratik ülkeler için geçerli olan bir şey.
Demokrasi yok mu diyorsunuz?
Yani reise göre var ama kağıt üzerinde. Ama var yani, demokrasimiz var yani. Herkes konuşabiliyor, herkes fikir belirtebiliyor. Herkes düşüncesini ifade edebiliyor. Edebiliyor yani ya, yani demokratik bir ülkedeyiz yani.
Korkuyorsunuz ama.
He? İşte demokratik bir ülkede olduğumuz için korkuyorum.
Korkuyorsunuz ama. Aşırı demokratiyiz o zaman biz.
Tabii tabii. Ne demek? Tabii ki de aşırı demokratiyiz. Özgürlükçüyüz yani. İsteyen yiyebiliyor, isteyen içebiliyor, istediğin istediği telefonu alabiliyor, isteyen istediği arabayı alabiliyor, isteyen istediği konut kredisine yazılabiliyor yani. Bundan daha demokratik ne olabilir?
Siz nasıl düşünüyorsunuz bu dolar ve euro hakkında yükselişi?
Abi doların yükselmesi benim için bir anlam ifade etmiyor ki. Ben benzini gene 20 liraya alıyorum.
Hep 20 liralık mı alıyorsun?
Aynen hep 20 liralık alıyorum.
Koymaz o zaman sana.
Yani koymaz yani. Sıkıntı yok yani.
Teşekkür ediyorum.
Dayı da bir şey söylüyor.
Alalım abi sizin görüşlerinizi. Var mı?
O da korkuyor bak.
Yok korkmam da abi. Allah'tan başka kimseden korkmam hocam. Niye korkacağım?
Niye
Yani kendi adınıza yani yorum yapın.
Alalım abi görüşlerinizi.
Ben sadece konuşmak istemiyorum dedim yani.
dolar niye 10 lira oldu, 9 lira oldu? Ne yapabiliriz dolar?
O kadar bilmiş olsam burada olmadım zaten. Kendim bir yerde çalışırdım yani.
Ha, bir yerde çalışırmış dayı asgari ücretle. Yapacak bir şey yok işte. Demin konuştuğumuzun canlı örneği.
Yani.
Eğer bilmiş olsaydım diyor bir yerde çalışırdım. Şimdi iş arıyor. Ama Suriyeliler bugün ben bir Turkcell bayisine girdim. Geçen gün kulaklık alacaktım. En ucuzu neyse onu aradım. Dedim ki bu pahalı 80 lira kulaklık. Abi dedi Suriyeliler giriyor en iyisini alıyor.
Ya gel gel.
En iyisini alıyor dedi.
Tamam söyle, aydınlat bizi gel.
7 telefon, 4 ayda 7 telefon çaldılar. Belediyenin yüzüne tüküreyim, polislerin de yüzüne tüküreyim. Salla başı baş, yürüyün gidin.
Toplumu aydınlat gel.
Millet barut gibi abi.
Ya barut gibi çünkü yok. Şimdi biz kaderci bir toplum olduğumuz için Allah büyüktür. Tamam Allah büyüktür ama Allah sorgula diyor. Yani haksızlığa uğrama diyor. Hazreti Ali'nin bir sözü var, diyor ki hakkından vazgeçen hem hakkından hem şerefinden olur. Şimdi ben hakkımı savunduğum zaman ne oluyorum? Kötü adam ilan ediyorum toplumda. Suriyeliler girdiği zaman Turkcell bayisine adam diyor ki 250-300 liraya kulaklık alabiliyorlar diyor. Ben en ucuzunu arıyorum. Ne iş yapıyor abi Suriyeliler bu ülkede? Din kardeşimiz. Ama benim ekmek kardeşim değil. Benim ekonomiyi, sosyal yapımı bozacaksa ben onu toplumdan reddederim. Kendi ülkeleri var. Avrupa Birliği var. Adam ne dedi ki dedi dolar 5 lira olacak bekliyorlar ya damat bey. Avucunu yararlar dedi. Dolar bugün 8,5 lira. E bu nasıl düzelecek abi? Ama ben, sen, o kabul edersek bunu gider.
Şurada efendim ekonomik gidişattan memnun musunuz? Önce size sorayım isterseniz.
Neyine memnun olacaksın ki oğlum?
Neden abla?
Halimizi görmüyor musun? Perişanlık, emeklilerin hali perişan.
O durumda mı abla emekli?
Yanmışız. Hakikaten öyle yani. Borçsuz bir tane emekli var mı? Yok. Borçsuz genç var mı? Yok. Sadece saraya çalışıyoruz şu anda. Ülkemiz bu durumda maalesef.
Peki abla, vatandaşın birçoğu evet gerçekten sizin gibi halinden şikayetçi ama yapılan açıklamalara bakıyoruz. Akşam eve gittiğinizde televizyonunu açtığınızda orada da güzel açıklamalar var. Ekonomik anlamda şahlandığımıza dair bir takım bilgiler açıklanıyor.
Mükemmel uçuyor zaten. Yakında <laughs> kanatlarımız eksik. <laughs> Çok şükür kanatlarımız da herhalde imalat edilip takacaklar. Uçacağız yakında. Gümbür gümbür gidiyoruz aşağıya aslında ama öyle bir halk oldu ki uyuştuk. Uyuştuk oğlum, biz böyle bir nesil değildik, böyle olduk, böyle yaptılar, böyle maalesef korkudan insanlar herkesin cebi, şuradan geçenlere bir bakın. Bir tanesi cebinde 5 kuruş var mı? İnsanlar birbirine selam vermeye korkuyor. Akraba ilişkileri bitmiş, çoluk çocuk kendi geçim derdine düşmüş. Ana baba desen öyle. Yani bir emekli 10 kişiye bakıyor neredeyse. Onu da vermeye bin şeyle yani.
Son efendim, bir vatandaş olarak buradan siz duyduklarını farz ederek ne söylemek istersiniz?
Vatandaşlara mı? Uyansınlar artık. Uyansınlar, lütfen uyansınlar. Bu hakaret değil, hakikaten hakaret değil. Denedik, oldu, bitti ama olmuyor, yürümüyor. Yürümüyor artık. Teker dönmüyor artık. Yani artık gençler, siyasi gençler yetişiyor. Yeni kanlar gelsin, gençler gelsin. Biz gençler istiyoruz. Yaşlı istemiyoruz artık. Bıktık, usandık. Hakikaten bıktık. Yani kolay gelsin size de.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizin görüşlerinizi alalım abla.
Ülkemize sağlık, sıhhat getirsin inşallah. Her şey çok güzel olacak.
İnşallah.
İnşallah.
Siz ne düşünüyorsunuz efendim ekonomik gidişat hakkında?
Bence kötü. Neden? Ne bileyim, sebep ben de bilmiyorum da demek ki
Ya insanlar bir simit almaya korkuyor.
baştakilerde bir problem var, sıkıntı var yukarıdakilerde.
Ama işte ekonominin aslında kötü olduğu da kabul edilmiyor. Böyle bir durum var.
İnsanları öyle hipnotize ediyorlar. Öyle algı yapıyorlar. Bir tane doğru dürüst bir kanal mı var ki oturup da şöyle izleyelim? Öbür taraf savaş.
O koltukta oturanlarda bir sıkıntı var zaten.
Heh. Evet.
Onlar insin, gençler otursun oraya.
Bütün kanallar tek bir şeye çalışıyor. Hangi birine konuşacaksın? Hangisini? Elbette insanlar oturuyor 24 saat bu koronadan dolayı ATV tamam haklı diyorlar. Öbürüne geçiyorlar. Aynı zaten. Aynı kalemden çıktığı için konuşma. Çeviriyorsun öbürü de aynı, çeviriyorsun öbürü. Ne oluyor? Beyine gire gire devamlı aynı şeyleri izleye izleye bir yerde hipnotize oluyorsun.
Peki efendim. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
İyi günler diliyorum.
Allah emanet olun. Yolumuz açık olsun inşallah. Hakikaten her şey güzel olacak. Biz Türk'üz.
Bu hangi TV?
Kanımızda Türk kanı dolaşıyor. Türk milleti bir şahlandı mı var ya, yerle yeksan olur.
Kardeşim ekonomi berbat.
Neden?
Ben kendim esnafım, siftah yok şu an. Saat 4.30 siftah yok. Siftahsız kapatıp gidiyoruz.
Peki neden bu haldesiniz şu anda?
Şimdi düğünler yasak. Yani düğünler yasak.
Düğünle alakalı bir sektörde çalışıyorsunuz galiba.
Tabii ki, tabii ki mağazamız var. Damatlık, takım elbise mağazamız var. Hiçbir şekilde iş olmuyor. Düğünler açıksa iyi kötü çorba kaynıyor ama düğünler kapalıysa iş yok.
Kiranız falan vardır illaki abi.
Var.
Yani nasıl karşılıyorsunuz? Biliyorsunuz esnafa yardım yapıldığı söylendi. Bunlardan faydalanabildiniz mi?
Yok, biz faydalanamadık.
Faydalanamadım.
Yok.
Neden? Başvurdunuz mu?
Başvurduk, bilmiyorum, bize çıkmadı.
Çıkmadı.
Çıkmadı. Ya her türlü sıkıntı ya. Yani patatesle soğanla olacak iş değil bunlar. Yani her yer sıkıntı.
Ya şöyle bir açıklama yapılmıştı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından. Bu dönemde hiçbir esnafımızı yalnız bırakmadık demişti aslında.
Yok, biz öyle bir şey almadık. Öyle bir sıkıntımız var.
Ya abi bir esnaf olarak sizin sesinizi duyuralım. Buradan ne söylemek istersin?
Evet. Turizm alsınlar Antalya gibi bir yerde. Yani artık yapacak bir şey yok. Her yer virüs kaynıyor zaten. Virüsün önüne de geçilmiyor. Bence turizm açılsın, düğünler açılsın. Her şey eski haline kavuşsun. Herkes dikkat etsin.
Berbat.
Neden efendim?
<laughs> Yani her şey kötü.
Yani açıklamalar yapılıyor ama bilmiyorum, güzel açıklamalar yapılıyor.
Sizce iyi mi?
Esnafımızın yanındaydık dediler. İşte biliyorsunuz, duymuşsunuzdur.
Bilmiyorum ya, herkes mutsuz.
Peki neden bu durumdayız efendim?
Seçimlerimizin tercihi.
Yönetimden kaynaklı diyorsunuz.
Kendi tercihlerimiz.
Peki esnaf vatandaşın üstüne düşen nedir abla? Ne yapabiliriz vatandaş olarak?
Hiçbir şey yapamıyoruz.
Hiçbir şey yapamıyoruz.
Yapamıyoruz.
Şimdi ben sizden önce de birkaç kişiyle konuştum. Yani evet durumundan memnun olan da var az sayıda olsa. Ama birçok vatandaş halinden şikayetçi. Vatandaş bu haldeyken yapılan açıklamalara bakıyoruz. Yandaş TV'lere bakıyoruz. Çok güzel açıklamalar var. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya menfaati olan, çıkarı olan herkes memnun.
Hı hı.
Ya da idrak gücü olmayan memnun. Ama birazcık düşünebilme kabiliyeti olan insanlara sor, hepsi memnun değil.
Memnun değiller diyor. Peki bir vatandaş olarak var mı efendim buradan bir mesajınız?
Ya konuşmanın bile suç olduğu bir dönemde
Hadi rahat konuşamıyorsunuz.
tabii ki düşüncelerimizi rahatça dile getiremiyoruz.
Bu duruma geldik diyorsunuz.
Öyle özgürlüklerin bittiği bir dönem yaşıyoruz maalesef.
Euro yine 10 liraya dayandı. Bu konudaki görüşleriniz nelerdir?
Vallahi dolar, euro ne kadar yükselirse bizim Türkiye'mizin insanlarımız zararına.
Evet, zararlı abi.
Yani alım gücümüz azalıyor.
Doğru.
Maaşımıza zam yok. Zam olsa da çok küçük bir zam. Yeterli gelmiyor yani.
Peki nereye kadar abi bu gidişat? Her geçen gün alım gücümüz düşüyor maalesef.
Vallahi bu gidişat yukarıdakilerimiz bilir yani, siyasetçiler bilir. Biz şimdi ne desek boş.
Yani bir yorumunuz olabilir tabii ki illaki.
Vallahi yorum, nasıl bir yorum yapayım kardeşim?
O zaman şöyle sorayım. Çocuklarınız var mı bilmiyorum.
Var.
Onların geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Geleceği çok karanlık bence.
Niye abi? Bu kadar umutsuz muyuz?
Çünkü bak korona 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 tamam doğrudur. Şu durumda koronadan dolayı gene Antalya'mızda mesela şeylerimiz turist yok.
Yok.
Gene kapalı. Gene iş yok. Gene aş yok. Nereye kadar gidecek? Allah yardım etsin yani hepimize.
Amin abi.
Canım yola yürüyeceğim değerlendirmesi mi var? Herkes biliyor neyin ne olduğunu artık. <laughs> Ekonomi mi kaldı?
Yani yo, çok iyi olan olduğunu söyleyen de var. Burada denk geliyoruz.
O olanlar da var, olmayanlar da. Olmayanlar da hiçbir şey yok.
Neden bu durumdayız peki?
He?
Neden bu durumda peki?
Bilmiyor musun neden olduğunu? Sağ olsunlar yani.
Yok, vatandaşın görüşünü merak ediyorum ben abi.
Abi görüşümüz işte dediğim gibi yani yiyen yedi, yemeyene bir şey kalmadı. Bizler devamımızı alıyoruz.
Yediler bitirdiler.
Tabii yani. Kimse
Var mı abi? Vatandaş olarak bir mesajınız.
ya başımızdakiler insan olsun, kendini nasıl düşünürse vatandaşı da düşünsün. Önemli olan o. Bizim ülkemiz, toprağımız, bayrağımız bir bütün insanız ama bizleri mağdur edip de kendileri yaşıyorsa Allah kahretsin onları.
Düşünmüyorlar mı abi?
Düşünmüyorlar. Kim düşün? Peki, hoşça kalın.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.